Dünyanın en gözde futbolcularından Cristiano Ronaldo'nun oğlu olmak emin olun hiç de kolay bir şey değil. Ama Cristiano Ronaldo Jr. bunun altından başarıyla kalkıyor gibi görünüyor. Hem futbol kariyeri hem de duruşuyla babasının izinden gittiği çok belli. Peki onu yakından tanımaya ne dersiniz? 2010 doğumlu Cristiano Ronaldo Jr.'ın babası gibi yıldız olup olmayacağı oldukça merak ediliyor. Peki Portekizli oyuncu oğlunu nasıl yetiştiriyor ve onun hakkında ne düşünüyor? Portekizli yıldızın ilk çocuğu Cristiano Ronaldo Jr. 2010 yılında taşıyıcı anneden dünyaya gelmiş. Annesine dair tek bilgimiz bir Kuzey Amerikalı olduğu. Ronaldo oğlunu Madrid'de kendi ailesiyle birlikte büyütmüş. Ronaldo o dönem Facebook sayfasındaki mesajında adının açıklanmasını istemeyen anneyle vardığı anlaşmaya göre oğlunu özel himayesine aldığını ifade etmiş. Portekizli yıldız oğlu hakkında verdiği bir röportajında onun bu durumdan mutlu olduğunu söylemiş ve şunları dile getirmiş. Cristiano çok mutlu, her şeyin üstesinden geliyor. Ronaldo Jr. babasına çok düşkün. Aynı şekilde babası da ona çok düşkün. Oğlunun başarılı bir futbolcu ve en önemlisi de iyi bir insan olması için elinden geleni yapıyor. Onunla özel olarak ilgileniyor ve tıpkı bir futbolcu gibi yetiştiriyor. Fakat Portekizli oyuncu antrenmanları ve kariyeri yüzünden oğlunun maçlarına gidemiyor. Manchester United yıldızının yerini sevgilisi Georgina Rodriguez dolduruyor. Georgina beraberinde her yere götürdüğü Cristiano Ronaldo Jr.'ın maçlarını ve antrenmanlarını sıkı takip ediyor ve 37 yaşındaki oyuncuyu görüntülü arayarak oğlunun özel anlarından onu mahrum bırakmıyor. Babası gibi futbol oynayan Cristiano Ronaldo Jr. ise Portekizli yıldızın maçlarını kaçırmıyor ve karşılaşmaları en az babası kadar hırslı ve heyecanlı bir şekilde takip ediyor. Hatta Portekiz elenince ağlamış. Cristiano Ronaldo'nun sevgilisi Georgina Rodriguez'in Netflix'te yayınlanan Ben Georgina reality programında Portekizli yıldızın Avrupa Şampiyonası yolculuğuna da değinilmiş. Ronaldo'nun ailesi Euro 2020'deki Belçika-Portekiz maçını da izlemeye gitmişler. Ancak bu karşılaşmada Portekiz Belçika'ya 1-0 mağlup olmuş ve turnuvaya veda etmiş. Portekiz'in elenmesinin ardından tribünde bulunan Cristiano Ronaldo'nun oğlu gözyaşlarını tutamamış.
36 yaşındaki yıldız maç sonunda ağlayan oğlu için şunları söylemiş. Hep kazanmak, her şeyi doğru yapmak istiyorsun ama bunun imkansız olduğunu biliyoruz. Cristianinho'nun ağladığını bilmek, bunu hissetmek bir baba olarak insanı üzüyor. Bunu hissettiği için ağlıyor. İşlerin yolunda gitmemesine üzüldüğü için ağlıyor. O da benim gibi ve bu beni gururlandırıyor. Aynı belgeselde Ronaldo Jr. ile alakalı başka ilginç noktalara da değinilmiş. Programın bir kısmında Georgina ve Cristiano Ronaldo Jr. 36 yaşındaki yıldızı desteklemek için Fransa-Portekiz maçına Budapeşte'ye gitmişler. Ancak Portekiz yıldızın oğlunun babasından bir isteği varmış. Cristiano Jr. Rodriguez'e babama maç sonunda Mbappe'den formasını istemesini söyle demiş. Georgina ise tamam oraya vardığımızda söyleyeceğim, yine hatırlatırsam kızacak yanıtını vermiş. Cristiano Jr. için babasını taklit ediyor diyebiliriz. Ronaldo Manchester United'a transfer olunca oğlu da Manchester United'ın altyapısına transfer olmuş. İmza töreninde tıpkı babası gibi 7 numaralı formayla kameralara poz vermiş. Ronaldo'nun sevgilisi Georgina Rodriguez ise Junior hakkında şu ifadeleri kuruyor. Junior'ı görünce babasını görüyorum. Kişilikleri birebir aynı. Onunla çok gurur duyuyor. Babası herhangi bir maçta yeni bir şey yapınca YouTube'da izliyor ve onu kopyalamak için pratik yapıyor. Babası gibi bir futbolcu olmak istiyor. Babasına hayranlık duyuyor. Futbolcu olduğunuzu ve babanızın dünyanın en iyisi olduğunu düşünün. Ronaldo Jr. gerçekten babasını taklit ediyor. Manchester United altyapısıyla çıktığı maçta attığı gol sonrası babasının gol sevincini yaparak büyük ilgi çekmiş. 11 yaşındaki oyuncunun Girona Sabat'a karşı kazandığı son turnuva zaferinde Manchester United'ın 12 yaş altı milli takımı adına attığı gol tıpkı babası gibi sevinmesine neden olmuş. Cristiano Ronaldo Jr.'ın babası Cristiano Ronaldo'nun ikonikleşen gol sevincini canlandırdığı anlar hoş bir görüntü oluşturmuş. Babasının sadece gol sevincini taklit etmeyen genç yıldız, babasının yeteneklerini de taklit ediyor. Birçok futbol uzmanı onun babasıyla aynı tarza ve tekniğe sahip olduğunu dile getiriyor. Cristiano Ronaldo'nun annesi Dolores Aveiro ise verdiği bir röportajda Cristiano Jr.'ın babasına kıyasla çocukluk döneminde Ronaldo'dan daha hızlı geliştiğini söylemiş.
Peki Cristiano Ronaldo oğlu hakkında ne düşünüyor? Bildiğiniz gibi Cristiano Ronaldo Jr. babasının oynadığı kulüplerin altyapısında eğitim almış. Real Madrid, Juventus altyapısında oynayan Cristianinho şimdi de Manchester United'a imza atmış. Cristiano Ronaldo oğlunun futbolu yeteneği olduğunu ve bu işi bırakmaması gerektiğini söylüyor. Futbolcu olmasını istiyorum çünkü bu konuda çok yetenekli. Bunu bırakmasını istemiyorum çünkü bence herkesin bir yeteneği, bir becerisi vardır. Bazı yetenekler seni zengin eder, bazıları ise etmez. Yine de yetenek yetenektir. Cristianinho'nun fiziği ve potansiyeli var. Bir futbolcu ve profesyonel olmak için gerekenlere sahip. Antrenman yaparken ya da maçlarda nasıl oynadığını merak ediyorum. Öğrenmek için orada olamadığımdan Gio ara sıra onu görmeye gidiyor ve eve gelince kendisi nasıl oynadığını, ne kadar hızlı olduğunu anlatıyor. Başarılı olması hoşuma gidiyor diyerek oğlu hakkında düşüncelerini aktarmış. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi oğlunun iyi bir futbolcu olması için onunla özel ilgileniyor. Oğlu için özel antrenman programı hazırlayan Ronaldo ayrıca oğlunun beslenmesiyle de özel olarak ilgileniyor. Verdiği bir röportajda bununla alakalı şunları söylemiş. Hoşlanmadığımı bildiği halde bazen cips yiyor. Bazen oğluma koşu bandına koştuktan sonra soğuk suya dalmasını söylüyorum. Ve o da baba orası çok soğuk diyor. Ancak normal, o daha 11 yaşında. Peki Cristiano Ronaldo Jr. babası gibi yıldız olabilir mi? Cristianinho babasını oldukça örnek alıyor ve onun gibi bir yıldız olmak istiyor. Oynadıkları maçlarda gol atmaya Portekizli yıldız gibi takıntılı. Sadece asist yapmak ona yetmiyor. Georgina'nın reality programında Cristiano Ronaldo'nun sevgilisi Georgina Rodriguez, Junior'ın Juventus formasıyla Milan'la karşılaştığı mücadeleye gidiyor ve maç 7-5 Juve galibiyetiyle bitiyor. Junior Milan'a karşı 3 asist yapıyor ancak gol atamamak onu oldukça üzüyor. Milan maçının ardından Georgina Rodriguez, Cristiano Ronaldo'yu görüntülü arıyor ve Portekizli yıldızın merak ettiği ilk şey oğlunun gol atıp atmadığı oluyor. Buradan da anlayacağınız gibi gol atma ve yeşil sahada yıldızlaşma konusunda baba oğul aynı hisleri ve hırsları paylaşıyor. Peki siz Ronaldo Jr. hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gelecekte babası gibi bir yıldız olabilir mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.